Ve kayıt. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Stunt Race oynayacağız. Yeni bir oyun serisi. Yeni bir oyun. Eğer beğenirseniz devam ederiz. Gidelim. Normal istediğimiz gibi takılma modu mu bu? Çok kötü bir arabam var ama olsun. Hadi giriyoruz oyuna. Şunu atlayalım. Okey, okey, drive. Hadi başlıyoruz. Tamam. Bismillah. Uuu, çok iyi ya. Şaka maka güzel oyun. Ben oynuyordum. Eskiden sonra silmiştim. Para geldi. Çok iyi. Uuu, drift drift. Mükemmel drift atıyor ama araba. Yes sir. Video 3 dakikayı geçmemeli arkadaşlar. Bu arada çünkü çok uzun oluyor. 3 dakika olunca kapatıyorum. Geliyorum. Abi. Çok güzel oyun. Bunun bir ikinci bölümünü falan çekerim ben bugün falan. Bugün Brawl Stars videosu da çekeceğim sizle beraber. Bugün Brawl Stars videosu da gelecek. O yüzden izlemeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar uğraşıyorum. Öf, çok fena uçuyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.